Arkadaşlar merhaba, ben Deniz. Ee, bugün size insanların düz dünya konusunu duydukları zaman neredeyse ilk sordukları şeyden bahsetmek istiyorum. Ee, dünya düzse kenarları nerede? Neden okyanuslar akıp gitmiyor? Kenarlarına kadar gitsek aşağı düşer miyiz? Bunlar gelen sorulardan sadece birkaçı. Ee, bu soruları aptalca bulduğumu söyleyemem açıkçası. Çünkü yıllar yılı sonsuz uzay boşluğunda dönüp durduğumuz fikri beyinlerimize kazınınca elbette ki ilk olarak düşüp düşmeyeceğimizi soruyoruz. Oysa ki kürenin üstünde nasıl tepe taklak durabildiğimizi, denizlerin nasıl uzaya akıp gitmediğini, masonik büyücülerin sihirli tanrıları yer çekimi yüzünden e, hiçbir zaman e, sorgulamıyoruz. Düz dünyanın kenarlarına gelince şu ana kadar yapılmış araştırmalarda en çok kabul gören model ekranda gördüğünüz azimutal eşit mesafe harita ve bunun